Arkadaşlar merhaba. DFM vs Buffalo maçındayız. Bunların ikisi de daha minor region, düşük region takımı.
Shout out to those guys for hyping this up. But they were trying to turn over their roster.
DFM'in oynadığı rakip çok çok daha kolaydı. Buffalo'nu SKT'ye karşı oynadı.
This was the continuation of Fungu Buffalo, you might remember from years ago.
O yüzden 0-1 1-0'a bakmayın. Galio ban şaşırtıyor beni.
And they started changing over their roster and their players, and it started falling apart.
Ahri ban gayet mantıklı.
They might have almost got relegated out of the league, and they went all in on young talent.
Ya şu anki metada buranın Wukong ve Ahri banlaması gerekiyor açıkçası. Jinx ban da şaşırttı.
And since then, it's just been up and to the right in terms of growth, improvement for these guys.
Şu an DFM'in banları bana bayağı garip geliyor açıkçası.
They're all so young.
Yalan yok.
They were all 10 or younger when Faker won
Baktığım zaman da Ahri banı var. Buradan ne banlanabilir başka?
Some of them were like 5 or something, like 8.
First pick ise Wukong banlanabilir bence.
I forget.
First pick demekten korkulduğu için.
They're insanely young. All of them have just been slowly on the up and up.
Karşısı oynamıyor sanırım ama Karthus belki.
They're four of their players are in the top 10 youngest at MSI.
Karma banı okey. Garip ama okey açıkçası. Yani tamam, bir sıkıntı yok.
So this is a team that you have to keep your eye on.
Yani
You already heard the analysts talking about how
ilginç geldi sadece. Ben Tristan'a bakıp banını okey buluyorum ve
who want to prove themselves on the international stage.
Yeah, no fear, certainly. Even against the likes of T1, they were absolutely going for it.
ne alacaklar diye düşünüyorum şu an. Jinx banladıysa, Tristana banladıysa ne almak istiyor? Buradan büyük ihtimalle bir ADC almak istiyor. Belki Cait görebiliriz.
Put it in. No, it's nothing too surprising. LeBlanc, Karma, Tristana, Jinx, interestingly.
Ve LB banlandı. LB first pick diyeceklerini düşünmüyordum. Burada Cait alırsa karşının alacağı Twisted Fate alındı.
For Twisted Fate very quickly here Home.
Açık diye aldılar. Ben Twisted Fate'i overrated buluyorum. Sylas alınabilir.
Yeah, I mean, early on in the tournament,
Syndra okey, yani playable.
as they before. One of those matchups where we talk about people play it, but they also play it support in group because Sion
Xerath gibi uzun range bir şey alınabilir. Akali oynayıp uçabiliyorsun Twisted Fate'le. İlginç bir matchup oluyor Akali matchup'ı. Ama ultinin attığı zaman seni görebiliyor Shroud'un içinde.
go up against So you're trying to pull out what you
O yüzden çok çok iyi değil ama çok çok kötü de değil. Bu sırada bu draft'ı... Ups. Solis.
him, then be point someone's going to bust that out.
Aa, Lucian da açık.
Yeah.
Evet.
Good in the open.
Sylas ve Lucian aldılar. Sylas demiştim zaten. Lucian da alındı. Lucian açık. O yüzden alınması çok
In there.
Skipped over the Nami thing.
mantıklı.
Everyone knows Lucian Nami probably.
Ve Lucian aldıktan sonra burası Nami almadı.
Yeah. Surprised to see the support for Saigon some of these
Nami'yi ondan denylamak istemedi. Ben burada Nami'yi bir şekilde denylamak isterdim. Onun yerine Samira aldılar.
lose from all in strats.
Samira da güzel. Nami'nin bir sürü skillini kırabiliyor. Lucian'ın ultisi bloklayabiliyor.
Leona
Yani karşısı Nami alacağını düşünerek ve buradan bir engage support almadılar. Buradan Nautilus, Leona veya Alistar, ki Alistar ve Nautilus Samira ile en iyi iki pick çünkü knock-up'ları var.
dash away as Lucian as well.
Buradan Alistar ve Nautilus banlarının ikisini de doğru buluyorum. Buradan Urgot pick'ini çok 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 garip buluyorum.
BJ looking real good in that.
Yeah.
Bir de gönderseler Sylas'ı karşı diyeceğim. Yine ya bu sadece çok garip bir pick.
They will respect it. Aatrox
Buradan ya Nautilus ya Alistar, hangisini istiyorsun onu almalıydın. Ben Alistar'ı bir tık daha...
in the top lane. Going mid.
Alistar alamazsın çünkü karşıda Sylas var. Ben burada Alistar banlamazdım. Karşıya Alistar aldırıp Sylas'ı Alistar ultisi çaldırırdım.
Top lane matchup is going to be not going anywhere.
Buradan kesinlikle Nautilus almalıydın. Buradan Rell banlamalılardı bu sırada, Alistar değil.
Aatrox Urgot. I remember we before, I think it was 2018 when both all the time.
Nautilus Rell banlamalılardı bence. Rell alabilirler şu an.
We're getting it again.
Veya Rakan alabilirler. İkisinden birini alırlar diye düşünüyorum. Leon alacaklarını sanmıyorum.
Well, we see nobody playing this game.
Aatrox pick'i Urgot'a karşı iyidir diye tahmin ediyorum.
Technically,
Bilmiyorum matchup'ı tam olarak.
still up, so maybe one that but high priority in it today.
Herhalde iyidir yani. Herhalde iyidir. Viego pick'i güzel. Okey, bir sıkıntı yok yani.
Not seeing it so much.
Burası jungle'ı sona bıraktı. Bu biraz şaşırtıcı biraz açıkçası.
Going to be looking here. It looks like jungle counter actually Buffalo.
Buradan Viego'yu kendileri alabilirdi diyeceğim ama o kadar da güzel bir Viego takımları yok.
Gonna save things off. I guess it
Ve Renata alıyorlar. Geçen bahsetmiştim Samira maçında. Bak şimdi aklımdan çıktı. Renata Samira ile güzel. Knock-up'u var. Öldüğü zaman hayata döndürüyor. Viego'yu da öldüğü zaman hayata döndürüp reset almasını sağlayabilen bir karakter. Burada Renata bayağı iyi. Alistar yerine Renata banı da olurdu. Ya Renata ya da Rell banlamalılardı burada. Karşıya Alistar'a baitleyip Sylas'ı Alistar ultisi ölümsüz yapmaları lazımdı. Lee Sin ve Gwen banladılar. Lee Sin banını çok saçma buluyorum. Gwen ama güzel bir ban açıkçası. Bayağı güzel. Voli alınıyor Urgot'a karşı. Bu Voli acaba ne çıkacak? Omurga kıran, Rift Maker, Press the Attack, AP, Split Pusher Voli mi acaba? Yoksa Top'a Aa, Top ya. Jungle bu. Güzel bir jungler. Okey. Okey. Güzel bir jungler. Okey bir jungler. Sorry. Ne diyorum ben?
He sometimes busts out a lot of carries
Bakalım. Urgot top garip. Bakacağız nasıl olduğunu. Ben güzel bir karakter olduğunu çok düşünmüyorum ve Aatrox sanırım Urgot top'a karşı iyi. Twisted Fate mid bayağı kötü. Direkt olarak counterlandı. Viego Jungle bu takıma okey mi? İlk target'ı var buradan ama başka bir yerden ilk target'ı yok. Belki Urgot'un çekmesiyle birlikte dönüşebilir. Urgot birini tutar, teklerler, uzaktan vururlar. Mesela uzak range'li bir ADC olsa çekip Viego'yu yanına getirip dönüştürebilirdi ama Urgot'un ultisi aslında birilerinin ölmesini yavaşlatıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Çünkü atıyorum bir 400 canda vuruyorsunuz, ölmek üzere Urgot çekiyor. Normalde bir saniye sonra ölecekse 2 saniye sonra ölüyor. O sırada Viego ölebilir. Açıkçası Buffalo'nun şeyi daha güzel. Kompozisyonu. Sonra bu sizinle birlikte izliyor olacağım. İzlemedim daha önce maçı. Diğer maçları izleyip sonra yapıyordum ama şimdi yayını kapattım ve direkt olarak sizinle birlikte izleyip analizi bu şekilde yapmayı düşünüyorum. O yüzden çarpı 2 alacağız.
Yep, early sweeper there by Taki gets a little bit of a chunk.
Açıkçası bu bot lane'in çok korkması lazım.
End up getting rooted by Harp there.
Bu bot lane'in. Ölebilirler. Çok fena ölebilirler. Exhaust Ignite Cleanse alması gerekiyor Lucian'ın. Cleanse almazsa Lucian exhaustlandığı zaman bütün damage'ini çöpe atıyor ve kaybediyorlar.
At level 1, which makes sense. Urgot's very spooky.
Bu top matchup'ını merak ediyorum. Bilmediğim bir matchup. Onun dışında Voli Viego'dan bir tık daha hızlı jungle dönen bir karakter ama ha şey, bu Blue Side bir tık daha hızlı dönüyor zaten. Sıkıntı yok.
Early level 2.
Burada 2 level olunca küçük bir trade'e girme var.
We've definitely seen it before. We know what's up.
Evi bir tık o ne göster? Okey Riot.
Level 1 as well, so Evie.
Buradaki trade'i göstermene gerek yoktu bize ya. Gerçekten gerek yoktu.
Chunks him out. Almost got pretty low, but luckily there's going to be no jungle pressure on that side, which Hasmed knows doesn't need to worry about getting Gove underneath the turret currently. He will be A-okay, and there you go. They ping out the Viego at Steel shows on his red buff, but it's still scary to get harassed underneath this turret. You see Hasmed trying to at least trade back.
Aatrox'un burada olabildiğince çok minyon alması lazım. Bu bayağı önemli. Doran kalkanı başlamış zaten. Rahat rahat bu lane'de takılacak ama bu adam omurga kıran aldıktan sonra karşısına çıkamayabilir. Ama Urgot işte omurga kıran nerflendi gerçi.
Yeah, and this is a lane for Saigon side that you kind of want
O yüzden sıkıntı yok. Omurga kıran nerflendi, pardon.
most of these matchups if you play correctly. And so BJ there you saw drop down a ward.
Burada Sylas'ın güzel ultisi çok yok. Renata ultisini atabilir. TF ultisini atabilir. Urgot ultisi de çok çok kötü değil ama çok çok iyi değil diye biliyorum.
A little bit of a scuffle on the
Twisted Fate'i counterlamış oldu ama iyi ulti vermemiş oldular gerçekten.
the bottom one, so they're going to split the difference on the precious Scuttle Crab.
Ama buradan hala Rell alınabilirdi.
Hasmed knows. Might have to flash here.
Ama Renata güzel yani. Renata güzel. Güzel bir gank açıkçası. Biraz free yedi ama. Bir saniye.
Split the difference on the precious Scuttle Crab.
Yani karşı jungle'ın burada olduğunu tahmin etmiyor. Çünkü karşı jungle burayı aldı, burayı aldı, bu scuttle'ı aldı, buraya geldi. O yüzden karşı jungle burada olduğunu tahmin etmemek çok normal. Burada Ward'da görüyor, geri yürümeye başlıyor.
Charging up, Hasmed gonna wait. Actually, still gets stunned.
Flash, bu flash'ı niye atıyor bilmiyorum. Flash atmadan ölmesi lazım. Bu gank'i yenilir bu sırada. Bu gank'te hiçbir sıkıntı yok çünkü Viego güzel bir pathing yapmış. Ama
That is not what you want to see. Evie making his mark.
Flash'ı atması bayağı kötü oldu. Çünkü şu an flash'ı olan olmadığını biliyor. Urgot'un flash'ı var. Urgot Flash'ı atabilir.
Hasmed did pop the TP back.
Viego Flash W atabilir. O flash çok kötü. O flash yüzünden Hasmed bir iki kere daha ölebilir açıkçası.
Buffers out of the chain. Now and spend it
See what he comes back with. It's one of these matchups too, depending on how you want to go. People go like that early team.
So bot lane's reset as well. Pushed in, Evie gonna dodge out of another chain here. And
Okay, Twisted Fate mid'e TP'liyor. İlk ejder, dağ ejderi. Botun prio'su çok fazla. Sylas da erken oyunda Twisted Fate'le aynı 2v2 potansiyeline sahip neredeyse. O yüzden bu ejderde bütün prio burada. Karşı takımda da Herald prio'su var.
It was a cute idea, but
Özellikle 6 level'a 5 level olduğu için mesela ama Herald daha çıkmadı, öyle bir sıkıntı var. Birazdan çıkacak.
flying into a lane with a flash stun is huge. Losing it there is unfortunate.
Biraz daha var.
Close to that 6 yard.
O yüzden Aatrox'ta 6 olacak Herald'a kadar.
Does get a very nice
Volibear bota bakıyor.
Gets that one before it times out. Maybe he wants to play as well.
Evet. Bu gerekiyor çalışmayacağı çok belli açıkçası.
Very nice handshake. Pushes
Baya yani tarayıcısını açıp ward gördü. Recall'unu atıyor. Aslında burası Ejder'e girmek için baya güzel bir an. Ya da buradaki pembeyi clearlıyor. Bu da güzel. Viego'nun top'a geldiğini biliyorlar. O yüzden Voli burayı zorluyor ama Voli 6 değil. 6 olmadığı için dive zor ama yine de çıkıyorlar. Twisted Fate değil. Aa, Sylas ulti atıyor buraya. Ben bu Sylas ultisi bayağı troll buluyorum açıkçası. Burada çok çok aşırı büyük ötesi bir wave yok. Burayı kurtarmak için geç kaldın zaten. Viego da dönüştü ve sen de öldün. Aynen. Troll bul. Bayağı bunun yerine bunu ya mid itebilirdin
DFM crushing
To back away.
Twisted Fate gitmişken ya da ya ölmekten her şey daha iyidir.
A little bit more difficult.
Yani ya bu midi itebilirdin ya da botu dive'lamak için pressure yaratabilirdin. Direkt olarak intledi Sylas da.
And the Dragon as well, making it so it's not a total
Bot lane bayağı avantaj aldığı için gold inanılmaz açılmadı ama biraz açıldı ne yazık ki ve Viego bayağı kastı.
But you do expect
Çünkü bu ekip, bu ikili birazcık trollediler. Ama bot iyi durumda. Lucian'ın eşyaları çok çok iyi durumda. Lucian şu an bayağı kuvvetli. Samira ile Renata çok çok yüksek hasar çıkartabilirler. Solo kill atabilirler çok rahat bir şekilde.
Think you get access to
Ve buradan bir plate daha alıyorlar. Samira'ya çok mu? Samira niye bu kadar geri yürüdü anlamadım. Samira damage mi yedi?
Yeah, also I was slightly confused because I saw Twisted Fate ulti, but I knew you Wait, Frodo has Viego ulti. I don't think you get access to
Yani öyle çıkılacak bir şey yok. Bekmez. Yutapon ne yapıyor? Ne XP veriyor? Daha Volibear'dan dive yiyeceğini korkuyor. Dive yemekten korkuyor. Tamam, mantıklı. Ama yani burada açıkçası Lucian'ın bütün bu wave'i yedirtmesi lazım şimdi kuleye. Kuleyi almaması lazım. Kuleyi yedirtmesi lazım. Aatrox feedleyebilir. Yapacak bir şey yok.
Because he gets yet another kill in top lane.
Az kalsın kesiyordu. Yakın. Lucian aşağıdan kuleye aldı. İlk kule. İyi gold. Lucian'ın şu anda 4400 gold'u var. Karşılığında Urgot'un 4200 gold'u var.
Oh, watch the start as well.
Bu oyun Lucian'a bayağı bakıyor şu an açıkçası.
Also got the Rift Herald time at the end of all of that happened.
Bakalım Lucian bu yükün altından kalkabilecek mi arkadaşlar?
Yes, I go
Aatrox 0-3.
Rotation out from the other lane, but I mean, this is what sets DFM apart from a lot of the minor play is a very strong
İlginç. Yani Hunter pick attın, pick yani.
A lot of players are really good at champions, and they from the minor regions can go toe to toe in It's these kinds of situations they
Burada bir hemencik dive atıyorlar. Ulti ile kuleyi kırıyor ama yine de burada hayatta kalamıyor. Yani ulti ile kuleyi kıracaksın ama zaten bu burada ölür. Ultini şuraya doğru atsam max range'de %100 çıkar Volibear. Bakalım flash'ı atıyor. Flash'a da gerek yok gibi. Zaten şeye buraya atacaksın. Hatta Volibear buraya gelmese kesiyorlar zaten.
A lot of teams are really good. A lot of players are really good champions.
İzleyin. Voli'nin hiç gelmediğini düşünün. Ölüyor bence Renata.
Bubble and a half. Taki with the counterplay is there. The wave comes through. Yaharong just goes ahead and grabs
Ya Voli tamamen boşa öldü. Şu an şu üçlü bu ikilinin işini çok zor yapıyor arkadaşlar.
Over the wall there for
Size öyle söyleyeyim.
Again, Shogun Taki.
Yani şey de değil. Diğer takım iyi de oynamıyor. Voli'nin buradaki ölüşü troll. Sylas'ın ölüşü troll. Aatrox'un top'ta attığı ilk flash troll. O ilk flash atmasa belki dive'da o dive'a bakmayacaklar veya o dive'da bir play yapabilecek.
They will start grabbing turrets in a minute here, I'm sure, with how well they're playing around the TF.
Burada bir play denemesi var. Atıyor.
The chain exhaust currently by Yaharong does have that swapped over with the spellbook.
Başarılı olabilecek gibi değil. Aa, ultiyle kaçma bir şey. O güzel play bayağı ama Viego kenarda ölüyor. Viego nasıl ölüyor? Viego burada direkt olarak ayrı kalıyor takımından. Flash'la birlikte Shogun. Güzel play bayağı Shogun'dan. Ellerine sağlık. Twisted Fate de güzel kaçıyor. Flash atıyor, ulti atıyor ama flash'ı gidiyor. Flash kullanmıyor. Sıkıntı yok. Ejder çıkıyor. Bu ejderi almaları da önemli bayağı. Ve bu ejderden önce böyle bir play yapılması bayağı önemli. Çünkü bu ejderde belki Urgot'u getirseydin ki Urgot zaten bot side'da bir 5v5 imkansız değildi senin için.
Coming out of the way with the handshake.
Hep buzlu şey var. Divine'lı Viego'n var. Viego'nu dönüştürürdün falan filan ama şimdi bu ejderhayı da aldılar.
Finally got used mid lane.
Bulut ruhu Aatrox için çok iyi, Volibear için çok iyi, Sylas için çoğu zaman iyi, Lucian için iyi, Nami için bile iyi, hepsi için iyi.
With
Aynı zamanda verdiği pasif move speed çoğunun çok işine yarıyor.
They will. So
Güzel bir ruh, kötü bir ruh değil. Çoğu zaman bulut ruhu bazı takımlar için kötü bir ruh oluyor. Ama bu takım için bulut ruhu kötü bir ruh değil arkadaşlar. Gold'da geridiler. Gold'da geride olduğunu büyük ihtimalle farkındalar.
there are other members of your team who are and then you're more
Urgot bayağı güçlü. Viego bayağı güçlü. Ama Lucian bu oyunu şu anda taşımaya çalışıyor. Lucian belki Kraken'e gidebilirdi. Eğer ki Force iyi ya. Dodge'laması gereken bir sürü şey var.
as Psycho side, keep the goal a little bit
<laughs> Özellikle Renata ultisini dodge'laması gayet önemli.
good defense here.
Renata ultisini dodge'lamak için bile worth olabilir.
And
Öyle söyleyeyim size.
They're already pinging down the mid lane turret. I think there's going to be this big Rift Herald fight because DFM want to use that to break the mid lane turret to open up the map even more for the TF to get unlocked. And Saigon are already kind of reading that out, getting grouped up. They have really
second Herald.
Herald da giriyor Buffalo takımı. Lucian da orada olduğu için sıkıntı yok. Aatrox botu tutmaya gidiyor. Karabalta rushlamış. Urgot yanına da anti almış. Ninja almış. Tamamen Aatrox'u kesmek için eşyalar. Aatrox'un da Goredrinker var. Goredrinker'la Aatrox o itemli Urgot'a dayanamaz bence kolay kolay.
Some room here. BJ
Mid lane, you drop the Rift Herald, move into river, and then either the turret's gone.
Burada bir play var. Direkt olarak Froggy'ye çöküyorlar. Ulti ile birlikte stun geliyor. Bu Zhonya'ya hiç gerek yok. Zaten öldün Froggy diyen var. Ha, hem TP'si
Still make that play in the mid lane, dropping.
Hem kronometresi gidiyor. Hem kronometresi gidiyor. Hem TP'si gidiyor. Hem canı gidiyor. Bu sırada Buffalo takımı midi baskılıyor. Ejder çıktı. Böyle bir sıkıntı var. Ejder'i veriyorlar. Burada yapması gereken Buffalo takımının 20 saniye sonra Ejder var. Froggen'in aşırı dikkatli oynaması lazım. Aslında pingliyorlardı Froggen'in. TP atıyor, ulti ile yakalanıyor. Sonra TF ultisi alıyor ama onu da atması imkansız olduğu için ölüyor. Bu takım acaba fightlayabilir mi? Urgot ultisi yok, TF ultisi yok. Zor ama denemeye gerek yok ya. Bu ejderi veriyorlar. Ama bu ejderi vermelerinin sebebi Froggy'nin trolü. Burada hep birlikte buralarda bir yerde setup kurmaları lazımdı. Çünkü bu ejder çok önemli ve fight kazanabilirlerdi. Gerçekten fight kazanabilirlerdi. Gold arada fark varmış gibi gözükse bile aslında daha ejderiyle birlikte az önce Sylas ölmeden önce arada bir gold farkı gerçekten yoktu. Revolution'ın erken oyun gücüyle birlikte Nami'nin Imperatörü bitmiş, Gale Force Collector bitmiş. Çok çok güçlü. Şu an Lucian RFC alacak. Ben bu bayı beğenmiyorum Lucian'da açıkçası. Bence direkt Ebedi almalı burada yüksek hasar için. Ebedi Dominik almalı. RFC aldığı zaman Ebedi ile Dominik de çok çok gecikecek. Yani Ebedi mi alacak bir sonraki tam Dominik mi alacak? Ebedi alırsa bunlara vurmayacak. Dominik alırsa bunlara vurduğu hasar çok çok azalacak şu 3 target'a. O yüzden burada saldırı hızı eşyasına gerek yok ya da bu Collector'ı almayacaktın açıkçası. Fight çıkacak burada gibi duruyor. Renata ultisi alıyor Sylas. Atıyor. Utopian blokluyor Renata ultisi ama şu anda blok Utopian'ın W'si yok. O yüzden Lucian ulti atıyor Utopian'ın W'si olmadığı için ve kill alıyor. Çok güzel play. Lucian'ın burada Samira'nın W'sunun olmamasına kullanması çok güzel ve ejderhaya giriyorlar. Baron'a giriyorlar. Samira çok güçlü olmadığı için burada bir play deneyebilirler ve çünkü Renata ultisi var. Nami ultisi boşa gidiyor. Renata ultisi burada çok çok önemli. Hala Baron'u bırakmıyorlar. Flash engage atıyorlar Urgot'a. Renata ultisi geliyor. Urgot'u kurtarıyor Renata ultisi burada. Ve normal alalım. Urgot'a bir flash engage atıyorlar. Renata ultisi hepsi yiyor Renata ultisini. Urgot ultisi atıyor Sylas ama Sylas Urgot ultisinden Renata W sayesinde kalkıyor. Ulti atıyor ve Sylas'ı atıyor ama çekemeden öldürüyorlar Urgot'u. Çok çok önemli bu kill. Çok çok Renata ultisi yok ama Viego ultisi var değil mi? Viego ultisi var ve Viego'nun dönüşebileceği iki tane target var. Lucian stunlanıyor. Viego içeriye giriyor. Baron canı 1800. Ne yazık ki Viego'nun burada steal ihtimali yok ya. Steal'ın çalma ihtimali yok. Vuruyorlar Baron'a bayağı. O yüzden Steal girmek istiyor içeri ama Baron duruyorlar. Burada girmemesi lazım. Girmek zorunda mı kalıyor? Bence aşağı yürümesi lazım burada. Çünkü burada aşağıda dönüşebileceği biri var. Evet, Baron gider ama fight kazanabilirsin. Burada fight da kaybediyorsun, Baron'u da kaybediyorsun. Bu hareketi yaptıktan sonra. Aynen. Burada gidip Twisted Fate'e dönüşüp belki de 3 kişiyi keserek toplama ihtimalim var. Samira burada giriyor ama Samira şu an burayı toplayacak hasarı yok. Burada bazı verilen kararlarla biraz disaster oluyor arkadaşlar.
Ve de sanırım Buffalo burada bayağı öne geçiyor.
Super clean
For Saigon Buffalo.
Lucian bu sırada bu oyun Shogun çok iyi oynuyor. Zaten Gumayushi'leri de 2v2 yenmişti bu bot lane. Ama bu oyun gerçekten çok iyi oynuyor. Ellerine sağlık.
quick enough. A Shogun slowly over time accruing that gold lead ends up making the play.
The highest.
But for Saigon Buffalo in the VCS region, this is huge. I cannot overstate how important this is as hold on.
Burada bir Twisted Fate ultisi var.
Here we go, Steal up on the top side.
Yukarıya oynamak istiyorlar ama yani Aatrox ve Sylas'ı öyle kesmek kolay değil.
Froggy the target. Viego ulti stolen. Pretty good escape tool. Gonna use it to get out of there.
Özellikle o kadar da hasarınız yok yani.
I like the attempt by DFM trying to cut off this play while kind of abandoning this bot lane turret.
Urgot beklediğimden daha güçlü çıktı. Daha, daha çok iş yaptı beklediğimden.
Doesn't work. But where I was going with that was Saigon has been away from international play for so long, 2 years basically without VCS in a region, or an international tournament.
Ama yapacak bir şey yok. Bot lane Samira hiçbir işe yaramıyor şu an açıkçası. Hiçbir işe yaramıyor.
The region kind of got screwed over a little bit just with COVID coming and literally
Yapacak bir şey yok. Lucian çok kastı ya. Bütün plate'leri verdiler, şöyle bütün şeyleri yaptılar. Aatrox'u geri düşürmek için oynadılar bütün oyunu. Urgot'u öne geçirmek için oynadılar aslında.
up where they left off as a region.
Yani Urgot beklediğimden çok iş yaptı.
Team, here, this is already just showing like, hey, you cannot sleep on us.
Biraz yanlış bir laf oldu. Çünkü yani bu kadar gank atılan bir top'un yapacağı bir işi yapmıyor aslında. Bu kadar gank alan bir
Everyone was saying,
Yeah.
üst koridorun yapması gereken işi yapmıyor.
K off the back of that.
Yani Lucian ne kadar iş yapıyorsa o kadar iş yapması lazım neredeyse.
They've flipped this game back to a lead. Back to a decent lead, in fact, here.
Twisted Fate 2-0-4 ama bu takımda damage yok arkadaşlar.
They've also still got the Dragon stacking up. They can work on the potential fast 4 minutes 25 when
Damage yok bu takımda. Viego dönüşmek istiyor. Dönüşmesi çok önemli. O yüzden dönüşene kadar hasar vuramıyor.
obviously, Shogun, like we said, you have to carry this game.
Urgot'un o kadar hasarı yok. Twisted Fate zaten hasar karakteri değil.
You got all the gold.
Samira geride.
You picked this Lucian.
Ve Collector almış Samira.
You must perform.
Bu Collector'ın kesinlikle Dominik olması lazımdı.
He is overperforming in a lot of these fights.
Samira'nın Collector'ın Dominik olması lazım.
Yeah, I mean, just solo killing Yutapon basically did have some melee buffs on it, but that is what broke this game open.
Baksanıza. Zırh, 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 zırh.
And I don't think Saigon came into this game hoping to go, full on chips and
Bu Collector o kadar büyük bir troll ki inanamazsınız. Sıfır damage atmak istiyorum iteme. Burada Dominik alsa, sonra ebedi alsa, ebedisi bittiğinde belki hasar vurma ihtimali olur.
Just to kind of burn them away.
Sadece bir Renata ultisi geldi. Bu Froggy Renata ultisi atmayı bilmiyor.
Froggy being very persistent again, showing off that side.
Kötü atıyor durumdan açıkçası.
Just have Saigon Buffalo just need to contain ZFM for as long as they can.
Top'tan baskı kuruyorlar. DFM yürüyor ama bu Twisted Fate'in bu move'unun nasıl bir mantığı var bilmiyorum.
Actually, either Saigon Buffalo just need to contain ZFM for as long as they can.
Bu move'un nasıl bir mantığı var bilmiyorum açıkçası. Yakalanıyor burada, ölüyor. Bu yani bayağı mentalin patladı veya troll move bu açıkçası.
Forced to flip out of there.
Mental ultisi bayağı boşa gidiyor. Sylas şu an midden ittiriyor.
track of where Saigon was, and maybe people had recalled or that they were further into the river, but they got the clean turn.
Buffalo da top'tan ittirecek. Twisted Fate ölü. Burada bir weird move var. Bu sefer ultisini doğru atıyor böyle. Bir geriye doğru atıyor. Urgot burada çekip bir fear atabilir. Ama çekemeden önce öldürüyorlar. Değil mi ultisi? Bu kötü. Ultisini çekseydi burada hepsine fear atacaktı. Samira öldürüyor. Viego dönüşebiliyor. Stun'ı koyuyor. Burada mesela Samira o kill'i almasaydı, Urgot çekebilseydi Urgot ölmezdi. Onu söyleyeyim. Buranın sıkıntısı Volibear burayı bayağı trollüyor. Ve sonrasında da bakın şuraya geri yürüyor, görüyor musunuz? Karşı takım birini kesmek istiyor. Urgot birini kesmek istiyor. Samira birini kesmek istiyor. Viego birini kesmek istiyor ki rest alsın. E reset alsın. R reset alsın. R ile fear atsın. Sen buraya yürüyorsun ya. Bu adam çok kötü oynadı bu oyun. İki tane çok büyük hatası var.
Burada bu sayede Viego'ya dönüştüler. Hanabi'yi de çok rahat kesiyorlar. Burada ben Shogun olsam buraya oynamayı denerdim. Bir şeyler denerdim ama canı da biraz az. Yani Nami'yi de alıp. Yani siz burada 4v4'sünüz. Avantajlı değilsiniz. Hatta üstüne skill'leriniz bir tık daha az. Sylas mid'den iterken burada tek yapmanız gereken baskı kurmaktı. Volibear bunu yapamadı. Bayağı trolledi ama oyunun asla satıldığını düşünmüyorum. Zaten bir ejderhaya oyun bitiyor. Oo, bu ne? Bu adam ne yapıyor?
TF ulti.
Bu adam ne yapıyor? One shot burası. Neyse tamam. Güzel move attı. Güzel move attı. Neyse güzel move attı. Bak günün sonunda Foggy'yi mi kesiyorlar? Foggy'yi mi kesiyorlar? Yok. Burada Lucian'ın oynaması lazım burayı. Ben Lucian'ın burayı oynaması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Vision var orada. Zhonyalı adam Vision veriyor. Froggy'yi çok boş bırakıyor. Ha, Viego'yu kesmeye gidiyor ama bak buraya vurması lazım. Shogun buraya vursa ikisi de öldü. Çok vuruyor çünkü. Aşırı vuruyor. Şimdi oynamak isteyecek sanırım. Sylas güzel bir flank attı ama ölebilir. Yavaş oynaması lazım Sylas'ın. Güzel. Zincirden kaçtı flash'la. Shogun girdi. Cleanse'i de var hatta Shogun'un. Urgot geldi. Urgot'tan kaçması lazım. Öldü. Şimdi Shogun'un troll sıkıntısı bu. Görüyor musunuz? Bakın. Urgot ölü. Tamam mı?
And Evie is just tanking everything up. DFM have won.
En sevmediğim ADC play'i.
And it's these
Çocuk zaten Tristana ile de taşıyamadı maçı. Diye böyle bir flameleyeyim çocuğu. Nasıl? Bakın burada Urgot ölü, tamam mı? Urgot ölü. Urgot ölü. Bizim çocuğun cleanse'i var. Bizim çocuğun arkasında Nami'si var. Burada burayı oynaması lazım. Viego gelsin arkadan. İki tane vurursun ölürsün. Cleanse'in var ya. Kim stun atacak? Burada Froggy ile oynaması lazım burayı. Bunun yerine buraya gidiyor.
I think we'll be able to get one, but Froggy's pretty swift. Dashes out of the way.
Yani tamam dövüyorsun adamları. Sonra buraya oynuyorsunuz ama Urgot doğdu cidden. Urgot'un doğduğunu ve TP'si olduğunu bilmeleri lazım. Urgot TP'yi nereye atıyor bu sırada? Urgot TP'yi buraya atıyor. Tam dur kaç. Şimdi korkma vakti işte. Korkma vakti şu an. Ama şu an korkmuyor. Ve günün sonunda ölüyor. Hatta bu flash yine troll bu sırada Yutapon'dan. Yutapon da bu oyun kötü oynuyor. Zaten Urgot'un %100 kesecekti. Fear de atacaktı. Kill'i istedi gold olmak için. Ama flash'ını atması hiç gerek yoktu. Exhaust flash'ını attı. Bu sebepten dolayı. Bakalım fight'ı kazanacaklar mı? Ulti attı. Resetini aldı. Geçti ama sanırım Urgot onu keser. Urgot TF keser. Flash'lara kaçtı. Sıkıntı yok. Birazcık oyuna dönüyor DFM bu play'lerle ama scaling'e baktığımız zaman açıkçası Buffalo'nun scaling'i daha iyi. Sylas daha iyi scale oluyor. Lucian'ın scaling'i Samira'ya bayağı yakın. Renata Nami'den daha iyi scale oluyor. Viego Voli bayağı yakın birbirine. Viego bir tık daha iyi. Aatrox, Urgot birbirine yakın ama şu mid'deki scale diff'i bayağı büyük aslında. Ama bizim iki çocuğun da build'ı birazcık Morello falan vermişler çocuğa. Yani Nami'ye kimyasal çürütücü yerine Morello vermişler.
Influence the game state.
Voli'ye de şimdi şey çıkarttırıyorlar. Çivili çıkarttırıyorlar. Şaşırtıcı. Mid'de bir play var. Nasıl bir play oluyor bu? Burada o Evi bir tık önde gerçekten. Şey ultisiyle Urgot ultisi de var. Direkt kesiyorlar bunu. Ama bu böyle ölünür ya. Bu ölünme o kadar büyük sıkıntı değil. Böyle ölünür. Renata W'su sayesinde birazcık daha hayatta kalıyor ama yeterli değil.
Ejder 30 saniye. Burada Baron'a gidebilirsiniz ama ben burada açıkçası bot side, bot jungle'ın kontrolünü alıp varsa red alıp Krug'ları alıp Raptor'ları alıp sonrasında Ejder'i alma taraftarıyım. Çünkü burada Ejder'e yetişemeyecekler büyük ihtimalle. Aynen. Ejder'e yetişemiyorlar. Sıkıntı bu. Dediğim gibi büyük ihtimalle burada Ejder'e yetişemeyecekler. Küçük bir ara verdik ve bu sıkıntı, koşuyorlar bu sırada ve DFM direkt olarak Ejder çıkar çıkmaz başlamadı. Ne zaman çıkıyor Ejder bakalım. 1-0. Oh, hatalıymışım. Yetiştiler Ejder'e. Ama açıkçası burada şu an Twisted Fate olsa, Renata olsa, bakalım Renata ile Samira boş yapmış mı? Evet. Renata, Samira, Twisted Fate, Viego burada bekleseler hepsi çıktı Ejder. 5000 damage. 1, 2, 3, 4, 5 saniye sonra falan buraya geliyorlar. Şurada durup hepsi vursalar Ejder'e %99 bu Ejder'i alırlardı. Hem hedef ödülünü alırlardı hem ruhu kırarlardı. İkisini de yapmıyorlar ne yazık ki. Ve ikisini de yapmadıkları için Buffalo ruhu da alıyor. Buradan sonra oyunu kazanmaları bayağı zor açıkçası. Aatrox bile çok güçlü olacak buradan sonra. Bu sırada bu Voli biraz kötü oynadı açıkçası. Zaten Froggy beğenmedim. İki maçta da beğenmedim. Bakalım Lucian ulti atıyor. Bayağı hızlı, hızlı hareket ediyor. Renata ultisini dodge'lamayı başarıyor Lucian. Çok güzel oynadı burada. Renata ultisini dodge'luyor. O moment ile birlikte. Ve kuleyi düşürüyorlar. Buradan basmaya devam ediyorlar. Baronları var. Ejder ruhları da var. Yani Twisted Fate bakıyor da stunlasa bile bu kişi düşmeyecek yani. Baksanıza damage'e. O kadar da çok değil yani. Beklenenden çok da ama. Şöyle devam edelim. Bir sonraki play. Yani burada base'i kıramamış olması Buffalo'nun bayağı şaşırtıcı. Çok güzel bir şekilde tutuyorlar. Ve burada Froggy'ye yine bir play yapıyorlar. Twisted Fate ultisi aldı. Dümdüz kaçıyor ama. Yani burada base'i kıramamış olmaları garip. Yani bir dive atmaları lazım Voli ultisiyle. Ama pick almaya bakıyorlar. Burada Sylas ilginç bir play yapıyor. Şu an fight'tan bayağı uzakta mesela kuleye vuruyorlar direkt olarak ama yine kule düşmüyor. Viego burada bir play yapıyor. Nami'ye bir flash atıyor ama Nami flash'a karşılık veriyor Shogun. Çok güzel bir şekilde öldürmeyi başarıyor. Şu anda Viego yok. Fight kaybetme ihtimalleri sıfır. Çünkü bu takım fight kaybetme ihtimali Viego'ya reset vererek Viego'nun onları kesmesi. Şu anda base'i kırdılar işte. Dikkat ederseniz arkadaşlar, her zaman hata yapan kaybediyor ya. DFM çok güzel bir şekilde oyunu tutuyordu. Belki başka bir yerde bir şansları olabilirdi ama Steel burada stun atmaya çalışarak Nami'ye ve Nami'nin flash'ıyla karşılık vermesinin sonucunda base'lerini açtırttılar. Aa, bir de fight kaybetmişler sonrasında. Nasıl bir fight? Burada inhibitor alıyorlar ama burada Volibear içeriye girmeyi mi tercih ediyor? Volibear içeriye girmeyi tercih ediyor. Sylas'ın ultisi kaçıyor. Sylas'ın Urgot ultisi kaçıyor. Evet, Sylas'ın Urgot ultisi kaçıyor. Bayağı garip o. Ya Volibear bu kadar tank değil. Onun farkında olması lazım. Çünkü Dead Man's Plate almış ve yine de yani Berserk falan Renata ultisi yiyorlar. Ve burada Samira şık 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 dolaşıyor. Yine ölüyor günün sonunda ama resetleri aldığı için çok yüksek hasar vurabiliyor. Baron neyse ki 40 saniye sonra. Sanırım sadece Aatrox yetişemiyor Baron'a.
Yani bayağı riskli bir play. Evet. Baron'a garip bir saniye, bir saniye. Bana timer'ı güzel bir şekilde gösterir misin? Oyunu gösterir misin lütfen? Baron'a başlamışlar direkt olarak. Yani DFM lane'leri itti herhalde. Ve ne yazık ki bu Baron'u veriyorlar. Ve Twisted Fate nereye gitti? Elder. Elder setup kuruyorlar. Burada yani son fight'ı atacak DFM. Bu doğru bir hareket ama karşı base iyi durumda değil. Foggy karşı base'e doğru gidiyor. Bayağı mantıklı. Volibear de karşı base'e gidiyor. Burayı sadece base attırmamaları lazım. Ejder çalmaya çalışabilirdi aslında Volibear kalıp ama sanırım direkt oyun bitti. Ki ekranda aynı kankalar. Riot iki ekranda aynı. Elder'ı aldı DFM ama hiçbir önemi yok. Oyun 5 kere biterdi burada. Bot lane çok ağır taşıdı Buffalo'nun ama bu maç bana ne gösterdi biliyor musunuz? İki takım da kötü. Bu maç bana iki takımın da kötü olduğunu gösterdi. İki takım da çok büyük hatalar yaptı. Bakalım turnuvanın geri kalanında bu takımlar nasıl oyunlar gösterecekler arkadaşlar. Görüşürüz.